Güney ve abisi Mert oyuncak kırmızı arabayla oynuyorlardı. Vrum, vrum diye sesler çıkarıyordu Güney. Sonra uzun bir tren gördüler, çuf çuf diyordu. Güney çok şaşırmıştı. Mert Güney'e kamyonu gösterdi. Kocaman tekerlekleri vardı. Güm güm diye gidiyordu. Deniz kenarına gittiler, büyük bir gemi suda yüzüyordu. Fış fış yapıyordu. Gökyüzünde bir uçak gördüler. Vız vız sesiyle süzülüyordu. Mert Güney'e küçük bir motosiklet verdi. Brum brum dedi Güney. Çok eğleniyordu. Kamyon, tren, araba, gemi, uçak ve motosiklet. Mert tüm taşıtları saydı. Güney her taşıtın sesini taklit etti. Vrum, çuf çuf, güm güm, fış fış, vızı, brum brum. Güney abisiyle taşıtları öğrenmekten çok mutlu olmuştu. Herkesi selamladı. Güney, "Taşıtlar harika" diye bağırdı. Bugün çok şey öğrenmişti.